Herkese selam, bu sizlerle beraber Punch Club'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son ne yapmıştık? Ee, bir tane devle kapışmıştık. Yani ondan önce de birkaç kişiyi dövmüştük herhalde de. Şimdi abi yapacağımız şey e, bir tane iş yapacağız. Film işiydi, değil mi? Ha, film çekeceğiz bir gün sonra. Oradan aldığımız yetenek puanıyla şey alacağız. Biraz motivasyon muydu? Biraz motivasyon üç var. Onu alacağız. Yani çok fazla güç çalışacağız abi. Şunları getireceğiz. Çok fazla güç çalışacağız ya. Yani bayağı güç çalışacağız. Gücümüzü bir on beş on altı yapmayı düşünüyorum. İnşallah yani yapabilirsem. Deneyeceğiz abi. Havyarımızı da yiyelim. Ee, kötü bir haberim var. Markete parayı ver ya. Ben niye para vermiyorum ki? Değil mi? O kadar zenginsin, hala yürüyerek gidiyorsun abi. Bizim özel arabamız olmalı ya. O kadar zenginim ben. beş bin param var ya. Bir de zamanımız biraz önemli şu an. Dayanıklık ve çevikliği yine yarıya kadar getirelim. Sonra şey yapacağız. Gücü fullleyeceğiz. Şöyle. Canı fulllemek için yaptım bunu tamamen. Çünkü yarın film çekimimiz var. Film sayesinde çok güzel olacak abi. Şimdi evet. Çalış. Yarıya getirelim. Abi o uzun boylu adamı hani bir de biz bir hata yaptık hatırlarsınız. Durmadan saldıramıyoruz. Hani daha doğrusu şey defans yapamıyoruz. Durmadan saldırıyoruz yani biz sadece. Onun için Şimşek adında bir yumruğu açtık hatırlarsınız. Şimşek yumruğuz bundan sonra da. Önemli bir şey var. Blok yapamıyoruz ya da kaçınamıyoruz ya da enerjimizi tazeleyemiyoruz. Sadece saldırıyoruz. Onun için bir şeyler yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Şey düşündüm aslında. E, ayının yolunda şu var. Üçlü yumruk var. Hani boks yumruklarını daha seri vurması sağlar ve daha az enerji. Bu olabilir aslında baktığınızda. Boks yumruğunu iyi olur aslında. Aslında çok iyi. Hani boks yumruğun boks konuşamıyorum. Boks yumruğuyla kombin oluyor. Kombin oluyor. Birleşiyor. Hani sinerjisi var bir. Anladınız mı? Olabilir aslında. İyi, güzel. Evet abi. Bunlar bayağı gitti. Çok güzel. O düşmez be. Bu arada filmi çekelim gidip.
E gidelim bir birini dövelim ya hadi. Bari birilerini dövebileceğimizi anlayalım. Yakın vuruş. Geç. Şimşek al. Şimşek sayesinde adamın hani direkt enerjisini bitiriyoruz. Adamın enerjisini yok edeceğim birazdan. Bu aldığım en kötü karar olabilir. İsabetimiz çok kötü. Ha, sonunda. Bayağı büyük bir hasar aldık. Çok büyük bir hasar aldık. Kullanmıyorum ya yine de. Güzel, aspiratör var hala. Adamın enerjisine fazla hasar vereceğiz de. Abi gerçekten o boks yumruğuyla şeyi alalım. Hani boks yumrukları daha iyi vursun. Daha seri atılsın. Ve daha az enerji harcasın abi. Bu önemli bayağı. Bizim için önemli bir şey. Bence iki rakibi daha haklayabiliriz de. Yani dört kişiyi daha haklayabileceğimizi düşünmüyorum ben ya. Ben iki kişi haklanır. Yani iki kişi haklanır. Ama dört kişi haklayamayız. Hadi artık burada. Vurmadı iki saat bizimki ya. Hadi üç vuruş ya. üç vuruş ya. Gerçekten vurmuyor bizimki ya. Ya kafam mı güzel yoksa kalp krizi mi geçireceğim ama. Tamam, bitti bu kadar da. Ödülü al, çıkıyoruz. Şimdi yapacağımız şey aslında bu çok iyi olur abi. Üçlü yumruk. Biraz motivasyona gerek yok şimdilik. Üçlü yumruğu alalım. Bir denemem lazım ya bunu. Bir, bir dövüşe daha girebiliriz de bir dakika. Hani yine o devi dövmeye çalışabiliriz. Boks yumruğunu alacağım şimdi. Şimdi öncelikle canı yenileyeceğiz. Nasıl yapalım? Bütün etleri yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Canı fullemem gerekiyor benim. Tamam. Hazırız. Şimdi şimşek geliyor. Boks yumruğu geliyor. Boks yumruğu neyin yerine geliyor? Aşağıdan tekme değil. Çekme. Rakibin şeyine. Ne kadar güzel şeylerimiz var. Öncelikle üçlü yumruğu almalıyız. Enerjisini azaltmasın rakibinin. Şöyle yapalım abi. Boks yumruğu neyin yerine geliyor? Dirseksin yerine gelebilir abi. Dirseksin yerine bo- boks yumruğu aldık. Hadi bakalım be. Hadi lan.
Heyecanlı. Aha. Vallahi boks yumruğu işe yarıyor galiba. İşe yaradı. Abi. <laughs> Abi. Artık resmi olarak dünya şampiyonusun. <laughs> Şimdi yaşlı Mick'i ziyaret etmeliyim. Mick. <laughs> Siyahlı adam. Hadi bakalım. Abi gidiyoruz. Siyahlı adam. Adama hoş geldin. Siyah giyinen adam. Hmm, öyle mi? Kardeş. Ha kardeşimle okey. Okey abi. Ama ben canım az girdim. Bu adil <laughs> değil diyeceğim adamı bildiğin. Adamı bildiğin yani diş teline çevirdim ya. Pardon. <laughs> Abi seni de pardon kardeşim pardon. <laughs> Seni de dövdüm ama. Tabi. En iyi kardeşler. Karşından daha iyi dövüştüğünü kanıtladım. <laughs> Ne hikayesi?
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Punch Club bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Biraz kısa bir bölüm olmuş olabilir. on dakika oldu ama izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>